Arkadaşlar, ben Emir Ekmekçi. Bugün yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün bu ürünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Mi True Wireless Earbuds Basic iki. Arkadaşlar bu e, Xiaomi'nin bir ürünü, Mi'nin bir ürünü. E, kablosuz kulak içi kulaklık. Arkadaşlar bunu yüz otuz liraya aldık hepsi buradan. Şimdi hemen açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kabın içinde sanırım. Burada gereksiz hiç okudu, okumadığımız kitapçıklar. Burada da o hani kulağımızın içine taktığımız şeylerin farklı farklı plastik şeyleri. Evet arkadaşlar, bunu çıkartıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, böyle böyle açıldı. Böyle hepsi böyle böyle. Bunun içinde şarj oluyorlar. Siz de almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel, çok kullanışlı bir ürün arkadaşlar ve indirimde olduğu için hemen direkt alın arkadaşlar. Görüşürüz.